BinaApp'i kullanırken hiç zorluk çekmezsiniz. Gerçekten çok kolay. Şimdi size BinaApp'i tanıtalım. Bina ve site yönetimini BinaApp ile kolaylıkla yapabilirsiniz. Zorluk yok. Kolay bir şekilde yönetim yapabilmeniz için tasarlandı. Sistem üzerindeki yapılan tüm işlemleri hareketlerim ile kontrol edebilirsiniz. Tüm binaların borç detaylarını tek bir alandan kolaylıkla kontrol edebilirsiniz. Aynı şekilde bakiye detaylarından tüm binaların bakiye detaylarını tek bir alandan kontrol ve takip edebilirsiniz. Ayrıca binanıza özel ücretsiz başlık talebi alabilir, bina adıyla SMS bile gönderebilirsiniz. Sadece yöneticilerin gördüğü hızlı ilan bölümünden ücretsiz ilan paylaşabilirsiniz. Bina yönetiminde cevabı zor sorularınıza ücretsiz profesyonel cevaplar alabilirsiniz. Teklif al özelliği ile bina, iç, dış bakım ve benzeri birçok konuda en uygun teklifi alabilirsiniz. Alınan, alınacak ödemelerin takibi, tekli, toplu daire borçlandırma ve daha birçok özellik. Ödeme ekleme tasarımı ise sizi birçok zorluktan kurtarıyor. Hızlı ve oldukça şeffaf bir tasarım. Daireleri kolaylıkla listeleyin ve hızlı arama formu ile istediğiniz daireye kolaylıkla ulaşın. Sınırsız bina yönetimi ile binalarınızı isimlendirin ve kolaylıkla takibini sağlayın. Ödeme ekle, alınan, alınacak ödemeler, yapılan, yapılacak ödemeler birinci menüde çok daha fazlasıyla. İkinci menüde SMS sistemi, bayi sistemi, teklif al, sorular, cevaplar gibi birçok özellik var. Bina başlık talebi, destek talebi, profilim, hareketlerim ve BinaApp içerikleri üçüncü menüde. Binalara göre ayrılmış dairelerden alınan ödemeleri kolaylıkla görebilir, takip edebilirsiniz. Alınacak tüm ödemelerin takibi tek tuşla yapılabilir ve 7/24 ödemelere online ulaşabilirsiniz. Bina giderlerini yapılan ödemeler kısmından takip edebilir ve harcamalarınızı görebilirsiniz. Yapılacak ödemeleri tek ekranda görüntüleyin ve giderlerinizi kolaylıkla takip edin. Otomatik faiz sistemini tek tuşla açıp kapayabilir, ödenmemiş aidatlara faiz uygulayabilirsiniz. Tema değiştirme kısmından 7 farklı renk kullanabilirsiniz. Binanızın başlığı ile tekli, toplu ya da apartman olarak istediğiniz gibi SMS gönderebilirsiniz. Yapılacaklar özelliği yapılacak işlerinizi çok kolay bir şekilde takip edebilmeniz için tasarlandı. İstekler bölümü üzerinden daire sakinlerinin bina ile alakalı isteklerini görebilirsiniz. Şikayetler bölümü ile tüm daire sakinlerinin şikayetlerini kolaylıkla yönetebilirsiniz. Bina yöneticisi ya da bir site yöneticisi olarak tüm apartmanlara genel duyurular oluşturun. BinaApp'i kayıt olduktan sonra 30 gün ücretsiz deneyebilirsiniz. Kredi kartı bilgisi gerekmeden kayıt olabilirsiniz.